Dostlar selamlar. Süveyş'teyiz. 3 kişi. Operasyon modu. Aha bir tane gördüm İngiliz tohumu seni. 3 kişiyiz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Kenan Reis de Hakan'la Kenan nerede? Kenan'ın kulağı çınlasın.
Heh.
Oğlum çok kalabalık lan bunlar. Oo. Baya. Of. Sen de yat kanka. Oğlum adamlarda o kadar çok sıhhiye var ki. Yalnız bayağı erittim biliyor musun orayı. Allah. Lan öldük. Nasıl düz yürüyerek B'yi mi aldılar la cidden? Bunlar. Allah. Sık şuna, sık sık sık.
Ölmedim mi?
Eşek seni.
Ölmedim.
Öldüm.
Biri daha elendi.
Bana da tankta. Biz savunan bölgeyiz değil mi?
Aynen.
O zaman.
Oğlum yakına geliyorlar. Az snipersanız biraz geri çekilin.
Ben sığıyı alıyorum artık. Ya da burada sığıyı gitmez.
Birini daha indirdim.
Onur ne oynuyordun sen şeyin keskin nişancıda?
Lan. Ben şu an Russian oynuyorum da Gever falan da güzel oluyor.
En alttaki de güzeldi lan.
Gever falan da iyi yani.
Ha Russian güzel ya, tamam ben söyleyeyim.
Aklında bulunsun Sametciğim. Lan.
Ay amına koyayım. Aynı tank vurdu beni.
Lan. Of. Süveyş'i de özlemişim yalnız. Dostlar videoları beğeniyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ufak bir hatırlatma. Aha. Hadi be. Ben vurdum sandım da. Şu ilk yeri savunursak 10 numara olur. Lan lan lan. Lan lan lan. Sen de yat. Hadi be. Susturuculu var bir tane. Bak gözlem atıyorum önüme.
Ben de attım.
Lan lan lan.
Ya.
Bizim taarruzlar falan yok mu hiç adamlar? Adamlar canları yarım da değil yani.
Kardeş. Vallahi iyi, tam ölüyordum, doşladım mermiyi. Doşlamış gibi oldum. Mermi bitti. Cephane, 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 cephane ver acil. Kardeş cephane lazım, cephane.
Ulan ne ara 13 kill aldım?
Belki alamadım ama.
Cephane atmıyor. Hah.
Allah.
Attı dur.
Bomba geldi. Ananı.
Oğlum. Oğlum o kadar çok piyade var ki. Gözüm yoruldu var ya. Dur gözüme bir şey oldu.
70 ya.
Nereye bakak lan bu kadar piyadenin arasında?
Arka geldi lan.
Bizim adamı indirdiler vallahi. Oğlum bak. Sen benim...
Allah Allah.
Aha. Oy.
Half of the enemy forces are gone.
Güzel güzel. Allah.
Tank sıkıyor.
Lan dibimizde.
Bir görüş daha atıyorum. Dur.
At at, ben de atıyorum B'yi. Oğlum. Oğlum önümüz çok kalabalık lan Samet.
Oo Onur. Tabancaya geç.
O kadar mı lan?
Acayip kalabalık da.
Oğlum
Valla
5-6 kişi var.
uzaktan.
öldüyseniz taarruz alıp gelin.
Uzaktan sniper'ları indiriyorum da şu an.
Uf. Smoke'tan vurdum lan.
Oğlum kim yok? Bizim tanklar acayip vuruyor.
Bizim tanklar vursunlar zaten.
Tam vurdum lan.
Ben tutamıyorum. Güzel.
Çok iyi lan, smoke'tan vurdu.
Abi şu topçu
Vurdum da 70.
İyi lan, bayağı kill aldım ha.
kamyonunu vurmamız lazım bak. Tepede. Tepede topçu kamyonu var. Oy. Adamlara bak, adamlara bak.
O karşıdan buraya bakıyor.
Lan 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 hepsi önümde lan.
Aldım aldım.
Bir canlar, bir canlar.
Onur valla oraya taarruz lazım.
Bir canlar.
Hatta şey suyu alacağım ben.
Yakacağım orayı dur. Yakacağım orayı dur.
Ha bize tren gelmiş, çok iyi.
Oğlum adam bir yerde yatıyor eşek gibi aynı. O da öldü.
Ulan.
Şu an parçalıyorum maşallah maşallah.
Ne gelmiş?
<laughs> Dur bakayım.
Size de hocam. Ha ben de şey aldım beyler.
Aha dur.
Size destek sağlarım.
Bir saniye. Sniper var. Nerede o sniper? Mortar. Aha gördüm seni sniper.
Bomba ananı yanıyorum.
Abi tam doğduk şey geldi ya bomba.
Lan adam geldi. Adam geldi. Solu kessenize. Ben reload'dayım.
Öldü öldü öldü.
Kestim onu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ahmet ölme ha.
Oğlum dur, sığıya nasıl oynandığını oynuyor.
Yatmışlar bak, yere yatmışlar. İki tane daha öldü. Bak sıhhiye kaldıracak.
Bomba varsa bomba at.
Kaldırdı, bir daha öldü.
Bomba.
Koşuyorum oraya.
Aynen önünde Samet.
Bir öldü, bir daha öldü.
Bomba
Adamı iki kere kestim aynı adamı.
Biri öldü.
Bir tane daha var. Çok iyisin, çok iyisin.
İkisi öldü, ikisi öldü.
Çok iyi. Aha. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Tamam geri aldım.
Aa, adam önümde kaldırmaya çalışıyor lan.
Oğlum B içinde çok fazla adam var. 2 dakika bak.
lan.
Oğlum.
Abi tam kaldıracaktım öldüm ya. Biri yatmış oraya. Oğlum bura fenaymış ha.
Çok açılmayın, çok açılmayın.
Hakan şey Onur ölmedi. Onur o silahın ismi neydi ya? RSC miydi ha tamam.
Kanka ben şu an çok fena parçalıyorum. Dur.
Var olmaz değil mi?
Bir tane. Uy.
Alın can atıyorum size.
<clears throat> At at.
Abi.
Lan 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 çok kalabalık.
Oğlum bazıları böyle ceset gibi duruyor lan.
Evet evet. O oraya şey yapma.
O yere yat.
Oraya çıkma. Oraya. Bizim zaten burayı savunsak şeyi yeter. Önümüzdeki yeri.
Çok uzakta doğma Hakan. Şey bize geldi eğer yaşıyorsak.
Lan.
Elimize
Lan. Al bakayım. Sen de al. Oğlum bu Russian'ı seviyorum ya.
Sakın ateş etme.
Cidden seviyorum ya bu Russian'ı. Harbiden. Ay çok büyük risk. Onunu satayım, önüme bak. Oğlum kaç kişisiniz siz? Lan bunlar kaç kişi?
Abi ben RSC.
Samet dur, tabancadayım. Öldü öldü.
Helal. Ha.
Ölmeyin la gelin.
<laughs> Samet ezdi lan.
Bari mızrağımı amına koyayım.
Gözümün önünde ezdi.
RSC işime yaramıyor ya. Çok yavaş sıkıyor.
RSC biraz yavaş ama iki tane sıkıyor.
Dur ben şey diğer kendi silahıma geçtim ya. Şu M1907 var ya.
Oğlum. Oğlum orayı. Orası ne?
Ne kalabalık la?
Kardeş. Ananı. Onu da vurdum vallahi son anda.
Ne oldu lan? Kazandık mı?
İlk şeyi kazandık. Alamadılar. Güzel, elinize sağlık. Ya adamların,
Oo, adamların treni var.
evet adamların treni var.
Ay gidiyor.
Aa gidiyor evet. Geri çekilmemiz. Onunu satayım, önüme bak, önüme bak. Oğlum hem dibimde var hem.
Abi çok kalabalık. Ben buraya sığıyı alayım ya. Siz ne alıyorsanız alın da.
Aldılar, A'yı aldılar. Geri çekil, geri çekil, geri çekilin.
Nasıl sokayım?
Max sığıyla ya.
Kaçın kaçın. Mecbur geri çekilmek lazım şu an. Hiçbir şey yapamayız yoksa.
Bırakın gelsinler. Bırakın gelsinler şimdi. Şu tepeyi açtırmazsak çok... Aha. Lan sağda sniperları var. Beyler. Kıyı kesiminde.
Abi tank var tank.
Kanka öldüm.
Ananı.
Ben taarruz alıyorum mecbur ya. Bu başı patlamaz.
Oğlum ben de tankı öldüm. Tankları patlatmamız lazım beyler.
Bu son yer mi? Buraya da alırlarsa kazanıyorlar.
Yok.
Aynen.
Bundan. Yo yo. Burası son yer değil. Bir tane daha yer kalıyor. Orası son. Bak geliyor. Bak bak bak. Geliyorlar geliyorlar.
İki canım var.
Vallahi.
Basıyorlar la.
Ne kodumun çocuğu. Tövbe estağfurullah. Pardon dostlar.
Abi.
Arka geldi.
Oğlum da Peacekeeper var diyor. <laughs> Tamam diyorlar lan. Kim o düşmez. O bayağı B4.
Allah tank geldi. Vallahi.
Taarruz ya buranın. Hatta ben S'yi alsam daha iyi.
Tank geldi oğlum ya. Benim dibimde.
Kanka atıyorum bomba.
Şu an sen mi attın?
Attım iki tane.
Ben de attım.
42 hasar aldım.
Şu an mecburen taarruz alıyorum.
Kim sıkıyor lan?
Dur beraber oynayalım.
Yerde yatıyorum.
Aslında sıhhiye de alabilirdim ya. Aha adam üstü üstü üstte.
Ben S'yi alacağım.
Öldü. Ya, çok yakına girdi çünkü elemanlar. Mecbur taarruza geçtim.
Ama bir daha var.
Sızıyorlar sızıyorlar.
Bir sızdım ha ben de.
Tamam abi.
Adamlar tamamen şey yapıyor ya. Kepe oynuyorlar.
Siz... Hadi be abi.
Dikkatli olun ha.
Hadi oğlum at.
Evde.
Helal.
Ha.
Abi nasıl ölmezsin? 94. Ha öldü biri. Tamam. Ben şey alıyorum. Beyler tarayıcı.
Al.
Pardon. Neydi onun ismi?
Ve
Sığıyası.
Öldüm. Geldim Samet, senin yanındayım.
Siktir.
Önümüzde lan.
hani
Bir dakika. Maskeden dolayı sıkamıyorum.
Bekle beraber oynayalım. Samet yanında oynayacağım senin.
Bomba geldi. Ananı.
Sen çok ağır oynama.
Bir dakika.
Bize lazımsın sen. Can atsana can, yanındayım. Sen sürekli 3'e spamla.
Attım. Tamam.
Kaça koyduysan artık.
ben abi nereden yiyorum ya?
Oy.
Dur sizi alacağım. Oraya bir gelebilsem.
Birini daha kestim de.
Abi millet ne ya böyle?
Birini daha kestim.
Dur. A'yı almamıza kaç şey var?
Lan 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 lan. Can lazım.
Hakan'ın yanındayım ben. Gel Hakan can at.
Aldık mı lan orayı? Köşeyi tamam. O köşeyi almışız. Güzel güzel güzel. Tamam, bu köşe kilit noktaydı.
Korktum lan. Burada dur abi. Bizim adamlar alabiliyor.
Önümde.
A'yı geri alıyoruz. A'yı geri alıyoruz. Çok güzel.
Ya yedi de can var mı? Can var.
Ölüyorum.
Aldım.
Ahmet önünde lan adam.
Neredesin?
Ha, vurmuşlar vurmuşlar.
Sen lan.
Tamam vurmuşlar.
Hakan can mı lazım?
Aa tank lan tank.
Bir tane doldurdum ben.
Al al. Abi tank bana vurdu ya.
Ben de gördüm.
Vurdum tanka bir tane.
Biliyorum ben size. Oğlum B acayip şey lan. B'ye gitmemiz lazım.
Oo mermim bitmiş.
Yani
Hakan.
Mermi lazım. Vallahi mermim bitti.
Valla dur ha şey geliyorum.
7 mermi.
Destekle geliyorum. Ölme destekle geliyorum.
Dur dur, yo yo gerek yok gerek yok.
Tamam.
Mecbur. Aha öldüm zaten, ben de öldüm. Bak tank önümde ha şu an.
Abi sağda sağda. Hakan. Yok abi hiçbir şey yok. Bizim beraber oynamamız lazım ya.
orada ama can falan değil.
Hakan. Tank var sağdan tank geldi.
Kendimi öldüreceğim ama tankı patlatacağım. Tamam.
Atladı mı? Tamam yanına geliyorum.
Kendimi öldürdüm ama tankı patlattım. Huh.
Dur dur seni almaya geliyorum. Gitme.
Tamam oh kaç kişiyi öldürdüm.
B'yi alıyorlar gitti.
Tam birini vurdum bunu.
Yo yo aldırmayın la. B'ye girin la. Ha almıyorlar, alamıyorlar.
Dur yukarı.
Yukarıdayım yukarıdayım. Ha. Ahmet.
Hakan. <laughs>
Adam var dibimizde dibimizde.
Ha nerede?
Her tarafımız adam. Tamam yo temizlemişler.
Tamam. B'deyim şu an.
Abi girin. B'de kepin içine girin yeter.
Öldü. Bizim tank değil mi? Ben şu adamı almaya gidiyorum.
Dur sıhhiye gördüm. Tamam vurdu çok güzel. Oğlum o tankı var ya kendimi öldürme pahasına öldürdüm.
Ya bizim adamlar hemen gitmese kaldıracağım ya. Direkt gidiyorlar ölmüş.
Bakalım.
Birini daha indirdim. Evlerde falan var ha, dikkat edin. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Oha 4 tane 4 tane çıktı önüme lan.
Abi harbi evde pusuyormuş ya. Bak yıkıldılar. Şimdi 30 mu kaldı?
Aynen.
Aynen.
Alırsa alıyorsun.
Tamam ya alamazlar burayı, alamazlar.
Ha, adamlar alabildikleri kadar alıyor.
Evet evet.
Şeyleri bitene kadar.
Aynen.
Bir tur mu kaldı bundan sonra?
Ama geri işte o bayrağı alınca bunlara ekstra hak tanınıyor.
Hmm.
Ama alamazlar. Şu an 15 kişiyle zor yani.
A'ya geçtim.
Lan.
Yavaştan A'ya gidelim beyler.
Oğlum kim attı öyle dümdüz ya?
B'ye gidiyor.
A'yı şu an alıyoruz. B mi gidiyor?
10-20 kişi.
A'dayım şu an. A'yı alıyorum.
Nice. Hakan. Lan kavura geçiyorum.
Yok ya.
Ha.
Abi.
Bomba at oraya.
Bayağı vurdum da.
Oğlum ya bu silah. Dünyanın en saçma silahı şu SMG 18 var ya. Tamam. Şu an sniper'a geçtim mecburen. Abi B'yi çekmemiz lazım. Şu an deli gibi hepsi B'ye koşacak bu arada. Bak sağdalar, sağdalar. Sağda taarruz var. Zorluyorlar şu an bizim adamları.
Ha gördüm. Sniper var sağda.
Güzel öldü. Bak B'ye gidiyor, B'ye gidiyor, B'ye gidiyor, B'ye gidiyor, B'ye gidiyor.
Tamam giriyorum. Kepe giriyorum.
Ama A'yı da çekiyoruz. Tankları ananı satayım senin. Ne yapıyorsun burada?
Adam kaldırıyorum kepin içinde. <laughs> Abi o ne?
Kaldır abi kaldır.
Tank geldi.
Tank geldi.
A'yı alıyorlar da. Hadi oğlum beni al lan. Aa, aldı sığıyı.
Ananı.
Çok iyi. Ben de milleti alacağım.
Kanka. Oğlum burada kaç kişi?
Abi bu ne ya?
Aha ikisini de aldık lan.
Aldık da iki tarafta.
Aa, ikisini de aldık, çok iyi.
İkisini de aldık.
Tam B'ye gidiyorum ben.
Yalnız B'de kimse yok amına koyayım.
B çok yoğun, ben B'ye gidiyorum.
Dur dur dur. Dur ben de B'ye geleceğim dur. Fabrika aldım. Dur. Tank gitti ama.
Taarruz al.
Tank gitti ama.
Ya da dur taarruz al.
Ay o B gidiyor, B gidiyor, B gidiyor. B'ye koş, B'ye koş, B'ye koş.
B'deyim.
Ben de B'ye giriyorum.
Ya amına koyayım.
Beyler, beyler.
Mayına öldüm ya.
Beyler bir şey diyeyim mi? Çok kalabalık lan bura. Sisiniz
Bomba
A da gidiyor.
var mı?
atacağım oraya.
Sisiniz var mı sisiniz?
A da gidiyor.
A da gidiyor. Vallahi A da gidiyor. Oğlum bizim adamlar nerede lan?
Ya.
Kaybettik bu arada muhtemelen. Hadi la.
Gitti gitti. Ya kaybettim.
Bitti bitti. Kaybettik.
Ay amına koyayım. Siz çok zorladı ama ya.
Çok zorladı da bizim bir şey yanlış yaptık biz. Neyse. Güzeldi, keyifliydi.
Neyse ısınma eldi.
Dostlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.